Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle bu hafta Bim marketlerine gelecek ürünleri inceleyelim. bir adet, yapışmaz makarna çorba tenceresi, altı yüz doksan dokuz lira. üç adet, emaye çorba tencere seti, altı yüz kırk lira. altı adet, pamuklu yıkama bezleri, iki yüz kırk dokuz lira. bir adet, fermuarlı canlı kare minder kılıfı, yüz yirmi lira. yirmi adet, arkilik örgü ipliği tanesi, yirmi bir lira. Bayan, günlük omuz çantası, üç yüz doksan sekiz lira. Kalp, baskılı bayan pijama takımı, üç yüz yirmi lira. Yataş, çift kişilik nevresim seti, dört yüz on lira. Yataş, Velsoft çift kişilik battaniye, üç yüz beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. altı parça, çelik tencere seti on dört on altı on sekiz santim boyutlarında, yedi yüz lira. Emsan, bone iki kişilik kahve fincan takımı, yüz elli lira. Onlu, paket altın yaprak mezura dikiş ipliği seti, yetmiş lira. Hazneli, pratik tombul soyucu, yüz yirmi lira. Altılı, porselen sufle ve fırın kek kalıbı, yüz yirmi lira. Gordion, zigon sehpa, dört yüz doksan lira. beş çift, bayan çiçekli ayak bileği çorap tanesi, elli dört lira. Üçlü, paket bayan spor sütyen seti tanesi, doksan altı lira. Dörtlü, paket büyük beden çiçek, desenli dantelli külot tanesi, yetmiş lira. Fakir, dikey elektrikli süpürge iki yıl garantili, sekiz yüz doksan dokuz lira. Fakir, toz torbası süpürge iki yıl garantili, iki bin altı yüz doksan lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin yüz lira. Buçuk litre kapasiteli süzgeçli saklama kabı, altmış beş lira. on üç santim boyutunda altılı çiçekli porselen çukur tabak, iki yüz doksan lira. Zarif, üstten saplı bayan çanta, dört yüz on lira. altı kişilik, desenli çorba tabağı çorba kasesi tanesi, altmış dört lira. Çiçek, baskılı çift kişilik nevresim takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Çiçek, baskılı çift kişilik yorgan, dört yüz on beş lira. Altılı çay ve kahve fincan takımı, iki yüz seksen lira. Emsan, altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz doksan lira. Taç üçlü tava, seti yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz santim boyutlarında, üç yüz elli lira.
Yuvarlak, tabanlı emaye tencere seti, bin iki yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Süper, emici mikrofiber banyo havlu seti, iki yüz seksen lira. altı adet, sandalye örtüsü, pike kaplama esnek kumaş, üç yüz altmış bir lira. Bayan pijama takımı arkadaşlar üç X'e kadar bulunmakta, iki yüz altmış dört lira. Mutfak, yapışmaz ekmek fırın tepsisi, üç yüz doksan lira. Vakum, kapaklı yoğurt mayalama kabı, yüz elli lira. Lava, döküm dikdörtgen ızgara tavası, üç yüz doksan lira. Karaca, tencere yirmi dört santim boyutunda, üç yüz yirmi beş lira. on iki parça, dört kişilik siyah fileli yemek takımı, altı yüz doksan lira. Emaye karıştırma ve salata kabı yirmi dört santim boyutunda dört litre kapasiteli fiyatı, yüz altmış beş lira. beş parça, akrilik banyo seti, yüz elli lira. Mikrofiber, el yüz banyo havluları, yüz kırk lira. Mutfak, dilimleyici mandoline sebze doğrayıcı, iki yüz yirmi lira. on parça, metal elbise askılığı, yüz lira. Beşli, yuvarlak plastik kase seti, altmış beş lira. Gold cam, çerezlik on santim boyutunda tanesi, yirmi sekiz lira. altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz on lira. El boyamalı, kiraz sürahi, üç yüz doksan lira. on sekiz parça çizgili bardak seti, üç yüz on beş lira. bir adet, tekerlekli kırlı elbise sepeti, dört yüz lira. altı parça, paslanmaz çelik saklama kabı, üç yüz doksan dokuz lira. Desenli altı kişilik çay seti, iki yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. altı adet vakumlu, kapaklı kırılmaz saklama takımı seti, yüz elli lira. Mutfak bıçak, standı desenli bıçak seti, yüz doksan lira. altı adet, yıldızlı su bardağı, iki yüz kırk lira. altı adet, cam bakımlı kapaklı baharatlık takımı, yüz elli lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. Kavanoz açacağı, elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çiçek desenli mutfak havlusu, yüz kırk dokuz lira. Üçlü emaye, sos tencere on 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 dört santim, boyutlarında, dört yüz doksan dokuz lira.
altı parça tepsili porselen desenli kahvaltı takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Papatya çiçek koltuk, minderi otuz beş santim boyutunda tanesi, yetmiş lira. Hoş geldiniz, kapı süsü deniz kabuklu rüzgar çanı, yetmiş lira. on sekiz parça cam yemek takımı, sekiz yüz otuz lira. otuz üç parça altı kişilik çay servis ikram takımı, bin sekiz yüz doksan dokuz lira. on dokuz parça altı kişilik cam yemek takımı, bin yüz elli lira. Yaprak sarma makinesi, yüz yirmi beş lira. on ikili mikrodalga, kullanımına uygun saklama kabı seti, yüz kırk lira. Döküm, gözleme ve bazlama tavası otuz altı santim boyutunda, iki yüz elli lira. Altılı yemek kaşığı fiyatı, doksan lira. Saten çarşaf ve yorgan yastık kılıfı nevresim takımı, beş yüz kırk lira. Kaşık çatal pot tutucu ve depolama kovası, üç yüz lira. Emaye çaydanlık takımı, dört yüz elli lira. Paslanmaz çelik sarımsak ezici pres, yirmi beş lira. dört parça pamuklu yatak takımı, beş yüz doksan lira. Wok tava yapışmaz kızartma tavası, yüz elli lira. Çalışma masası, bin lira. Bayan omuz çantası fiyatı, altı yüz elli lira. Silikon, banyo duş kaydırması, yüz altmış altı lira. Kaymaz tabanlı banyo paspası, doksan lira. Altılı etiketli, erzak saklama kabı tanesi, doksan lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü yapışmaz tava, seti on sekiz santim yirmi santim, yirmi dört santim boyutlarında, iki yüz elli lira. Beşli küçük saklama kabı, yüz yirmi beş lira. üç katlı taşınabilir yemek kabı, yüz yirmi beş lira. Altılı, cam tatlı kaseleri, yüz otuz beş lira. Çok amaçlı mutfak robotu iki yıl garantili, bin üç yüz elli lira. yirmi dört parça, Kütahya porselen yemek takımı, bin lira. on dört parça, altı kişilik bone işlemeli güz ağacı dalı kahvaltı takımı, beş yüz on dokuz lira. Güllü, cam kapaklı çelik mercan tencere seti, altı yüz lira. Karosu, temizleme fırçası tanesi, otuz beş lira. Gıda saklama kabı seti, iki yüz elli lira. on ikisi, bir arada hazneli sebze kesici, yüz seksen lira. Parça, silikon mutfak servis seti, yüz elli lira. on sekiz parça, gold fileli yemek takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Kahve, fincanı seramik demlik seti, iki yüz elli lira. Silikon tuvalet fırçası, tanesi yirmi beş buçuk lira.
on dört parça, altı kişilik cam ikram servis sunum seti, iki yüz altmış beş lira. Amigurumi on iki adet iplik seti, toplam iki yüz on lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.